Mez Tutkunları kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Yine gördüğünüz gibi dükkanda motorlar. Karşıda, orada, yanda. Evet arkadaşlar, içeri girelim bakalım Cihan Usta ne yapıyormuş. Tüm motorlar dışarıda. Selamun aleyküm. Kolay gelsin.
Aleykümselam kardeşim.
Özgün abi nasılsın? Hoş geldin.
Hamdolsun iyiyim, sen nasılsın? İyi misin Kenan?
Biz de iyiyiz çok şükür. Ne var ne yok, nasıl gidiyor?
Her şey yolunda, Allah'a şükürler olsun. Cihan abinin yanına çıktık. Mesai saatim bitti.
İzlemeye geldin, sohbet etmeye geldin.
Evet, geldim sohbet, muhabbetine dahil olmak için.
Yine tarzsın.
Geldik, dinliyoruz. Sağ ol.
Tarzın konuşuyor.
O senin güzelliğinden ya. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz geldiğin için.
Sağ ol.
Evet, Cihan Ustam arkadaşlar bir Seyhan tesisatıyla uğraşıyor. Cihan Usta kolay gelsin.
Eyvallah.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Fahri abi nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim.
Mez İFA'nın altına oturmuşsun.
Evet, kontrol ediyorum. Gözümden bir şey kaçmıyor. Dikkatli bakıyorum ve ustayı takip ediyorum.
Tesisat mı yapıyor?
Tabii. Şu an usta çok meşgul.
Samet abi sen ne yapıyorsun?
Ben mobilyetlerle gene uğraşmaya, egzozları seviyorum.
Egzozlarla kafayı yemiş ya.
Ustayı izliyorum.
Samet mobiletle kafayı yemiş bir adam.
Uzun zamandır zaten canlı değiliz biz.
Evet.
Neredesiniz?
Uzun zamandır canlı değiliz.
Uzun zamandır videoda yoksun.
Evet, doğrudur.
Neredesin?
Kendimize göre işlerimiz güçlerimiz var. Hava
Aslında sen geliyorsun da videoya denk gelmiyorsun.
ya boşta geliyor ama doğru söylüyorsun.
Arkadaşlar e, Fahri abi yanımızda ama e, bir türlü videoya denk gelemiyor kendisi.
Tabii her kişi kendine göre işlerimiz güçlerimiz var.
Yani kendine göre işleri var.
Değil bir şey yok.
Geçen biliyorsunuz ben videonun ortasındayken aradı, klima arızalanmış.
Tabii. <laughs> Aynen aynen.
<laughs>
Aynen oluyor öyle şeyler. Hava sıcak Adana.
Hava sıcak arkadaşlar, Adana yanıyor. Acayip şekilde.
Evet, Adana yanıyor. Kliması hiç olmaz.
Kesinlikle.
Elimizden geldiği kadar. Ee,
Neredeyse dükkana bile klima taktıracağız, o kadar ki sıcak.
evet evet.
Evet, Ustam Cihan kolay gelsin.
Bunun mobilyeti yap.
Eyvallah.
Ne yapıyorsun?
Valla uğraşıyorum.
Yine tesisat, yine çorba, yine sen.
Cırcırınkini mi halledeceğim?
Arkadaşlar bu da İzmir'den Hakan Biçer abimizin motoru. Baştan sona tesisatı, alt takımı yapıldı. Gördüğünüz üzere.
Evet.
Şu an Cihan Usta tesisatını hallediyor motorun. Evet. Usta ne durumda tesisat? Ne yapmışlar?
Valla e, çorba etmişler, düzeltiyorum.
Bu ruleler bundan mı çıktı? İki tane rule.
<clears throat> Aynen, birini kornaya koymuş falan.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi iki tane rule bağlamışlar. Ama kornasına gerek var mıydı ki bunun acaba?
Vallahi zaten muayeneden geçmez öyle.
Muayeneden geçmez diyor Cihan Usta. Ama tesisatı görmüyorlar. Belki geçebilirdi.
Uğraşıyoruz.
Peki var mı yine yanlışlıklar falan?
Var.
Bir dünya.
Düzeltiyorum.
Şöyle ben sana ışığı tutayım mı?
Seyhan olması gerektiği gibi.
Arkadaşlar Cihan Usta'ya özel ışık geldi ama onu kullanamıyor. Bunu kullanıyor rahat olarak. Sinyal yanmaya başladı. Ön sinyal.
Şansı. Güneşimiz yok şu an.
Çok yoruldum.
Sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi tesisat çorba durumda yine.
Şu taraftan atladım, oradan yüksekte de çıkış yok.
Baştan sona Cihan Usta tesisatı çekiyor.
Beni
Şu an boş müşürüne bakıyor. Kilometre saati geldi hayatım. Şu an sinyal yanıyor.
orta bir olacak şey oldu.
Boş yandı mı?
Sol sinyal. Bakayım hayatım. Hayır, şu an yanmıyor.
O atladığımı çekseler süperdi ya. Çeksene. Evet, şey.
Arkadaşlar bu da volantlı bir makine. Çünkü orijinal Seyhan biliyorsunuz, orijinal Seyhan'ın üzerinde kendi hem beyin hem bobini on iki V yazar bunun üzerinde. Ve Seyhan'ın şasisinde burada yeri vardır. Genelde düşük modellerde burada yeri yoktur arkadaşlar. Bu şase kablolarının e, sol filtrenin üzerine vidalanır. Ama Seyhan'da şase için yer yapmış adam. <coughs> Sigortalarına kadar yenilendi arkadaşlar.
Süper.
Kablolarda yalnız çok fazla yanlışlık var.
yetmiş beş lira.
Cihan Usta tek tek kesiyor kabloları. Seyhan'ın kendi orijinal düzeneğine çeviriyor şu an motoru. Yani fabrikasyon nasıl çıktıysa tesisat, Cihan Usta o model tesisatı motora çekiyor.
Göndermeyi kesmiş olabilir mi?
Evet. Sağ sinyal de geldi, ön sinyal.
Boş ya.
Usta şu an korna çalar mı?
Yok. Bağlı değil, çalmaz.
Bağlı değil. Vidayla tutturdum saat düşmesin diye. İstersen çıkarayım vidaları. Arkadaşlar bunda tesisatı yapılacak. Alt takım zaten yapıldı. E, depo yan kapak boya yapıldı. Gelip takılacak. Ondan sonra güzelce yıkanılacak. Sahibi Hakan abi buraya gelecek, Adana'ya. Motoru alıp muayeneye sokup buradan devam edip İzmir'e gidecek. Hem yolda rodajını yapacak, hem de muayenesi olacak. Buradan Hatay'a, Hatay'dan da tekrar İzmir'e geçecek kendisi. Bayağı bir yol yapacak. Zaten oraya gittiğinde motor bırakmış olur. Fahri abi, Özcan abi arıyor. Bir arasana. Videodayım. Kenan videoda da.
Şu an ampulleri kontrol ediyorsun galiba. Herhangi bir patlaklık, temaslık var mı diye, doğru mu?
Aynen.
Tuttum.
Buradan üç beş ek atmışlar.
Usta tesisatı doksan dokuz yılında başlamıştın değil mi yapmaya?
Aynen.
Çözmüştün.
doksan sekiz.
<coughs> doksan sekizde, doksan sekizde sabah beşten.
Akşam on bir.
Heh, sabah beşte.
Sabah beş.
altı saatte arkadaşlar tesisatı tamamıyla çözmüş Cihan Usta doksan sekiz yılında.
Alo. Kerem videoda. Ben o yüzden ben şu an Cihan oradayım ben şu an. Tamam kapatıyorum ben, tam videodayız.
Kötü bir şey var mı? Bir şey mi olmuş?
İşte mi çekiyorsun? Abi ben I B A N'ı atmam abi. Kimseye I B A N para atmıyorum.
Hep ek atmışlar.
Abi şimdi geldim, evden çıktım, bir beş dakika dinlemeye geldim ya. Sen gel buraya Cihan oraya. Cihan oradayım şu an ben. Videodayız şu an, videodayız. Bak o yüzden kesmeye çalışıyorum, uzatıyorsun sen şu an videodayız diyorum. Abi şu an adam canlı video çekiyor diyorum. Daha anlamıyor musun?
Evet sevgili arkadaşlar. <clears throat> Cihan Usta tesisatı tek tek ilmek ilmek işleyecek. Ondan sonrasında motor bittiğinde çalışır vaziyete getirdiğimizde depoyan kapak takıldığında tekrar böyle çalış, çalıştırıp size video yapacağız. İşte tüm sinyali, stopu, ön farı, uzunu, kısası çalıştığında her şey yanacak şekilde video atacağız size.
Her şeyi yanacak.
Şu an bu tesisatın işi uzun. Cihan Usta'ya çok lafa tutmak istemiyorum. Hakan abinin de motoru yapılıyor baştan sona. O da izler zaten büyük ihtimalle motorunu. Güzel bir şekilde çalıştıracağız. Baskı balta, debriyaj, sacları, pulları komple hepsi baştan sona yapıldı. Tertemiz çalışacak. Buradan binerek Allah'ın izniyle İzmir'e kadar hiç durmadan sıkıntısız bir şekilde gidecektir. Evet Cihan Usta, bir şey söylemek istiyor musun tesisat hakkında?
Yok, orijinal haline çevirir yollarız.
Ama çok uğraşmışlar arkadaşlar.
Ha, bayağı bir Bermuda üçgenine çevirmişler.
Muhtemelen, muhtemelen anlamayan birileri. Bermuda üçgeni. <laughs> Cihan Usta bunu yine kendi orijinal sistemine çevirecek sevgili arkadaşlar. Hani diyorsunuz ya, işte tesisatı Cihan Usta mı yapıyor? E gördüğünüz üzere bakın. Buraya bir mez girdiğinde baştan sona tesisatı, alt takımı, şasenin dizilmesi falan komple yapılıyor. Sahibine anahtar teslim.
Yani buradan çıkıp ayrıyetten elekçi, elektrikçiye gitmiyor.
Tesisatçıyaymış.
Ben hepsini yaparım burada.
Arkadaşlar A'dan Z'ye güzel bir şekilde burada hazırlanıyor. Ondan sonra hazır bir şekilde çıkıyor. Sahibine teslim ediliyor. Sevgili arkadaşlar. Cihan Usta'nın eline sağlık diyoruz. Usta kolay gelsin. Görüşmek üzere.
Eyvallah.